Futbolu seven herkes hayatı boyunca en az bir kez bu soruyla muhatap olmuş ve mutlaka bu meşhur kıyaslamayı yapmıştır. Sorumuz aslında çok basit. Messi mi, Ronaldo mu? Aslında herkesin bu soruya kendine göre bir cevabı var. Kimisi Messi'yi seviyor, kimisi Ronaldo hayranı. Biz bu videoyu hazırlarken sadece saha içini değil, saha dışını da biraz konuşmaya çalıştık. Kim daha fazla kazanıyor? Hangisi nereye yatırım yapmış? Kim daha cimri? Kim daha yardımsever? Hangisinin arabası, teknesi daha güzel? Böyle ilginç soruların peşine düştük. Hikayenin sonunda ben kendi cevabımı zaten açıklayacağım. Sizin de mutlaka bu soruya bir cevabınız vardır ama videoyu izledikten sonra belki kafanızda bazı fikirler değişebilir. Haydi başlayalım. Şimdi bu iki futbol efsanesinin çocuklukta yaşadığı sıkıntılar birbiriyle gerçekten enteresan bir şekilde benzeşiyor. Öyle klasik ikisi de fakir ailelerden geldi, ikisi de zorlu koşullarda büyüdü falan mevzusu değil. İkisinin de çocuklukta ciddi sağlık sorunları vardı. Doktorlar Leo Messi'de henüz on bir yaşında büyüme hormonu eksikliği tespit etmişti. Leo yaşıtlarına göre oldukça zayıf ve oldukça ufak tefekti. Doktorlara göre futbol oynaması pek de mümkün değildi. Barcelona devreye girdi, tedavi masraflarını üstlendi. Leo Messi de tabii ki pes etmedi. Cristiano Ronaldo ise henüz on beş yaşında kalp çarpıntısı nedeniyle tedavi altına alındı. Kapakçıklarda sorun vardı. Doktorlar futbol oynaması sakıncalı olabilir demişlerdi. O dönemde Cristiano'nun kalbindeki bölgeler özel bir lazer tedavisiyle iyileştirildi. Yani o da Messi gibi pes etmeyen taraftaydı. Bu iki ismin çocuklukları benziyor ama kariyerlerinin birbiriyle alakası yok. Messi'nin sadece bir tane yuvası var, o da Barcelona. on iki yaşında İspanyol kulübünün kapısından içeri giriyor ve bir daha oradan çıkmıyor. Hayatı boyunca elde ettiği tüm başarıları bu kulüpte elde ediyor. Transfer teklifi gelmiyor mu? Elbette geliyor ama Barcelona'dan ayrılmak onun aklından geçmiyor. Sadakat, ne menem şeydir sadakat diyor ya Ramiz dayı, işte o hesap. Cristiano Ronaldo pek öyle değil. Sporting kulübünde profesyonel oluyor. Quaresma'yı izlemeye gelen efsane teknik adam Sir Alex Ferguson onu beğenince soluğu Manchester United'da alıyor. Oradan Real Madrid, oradan da Juventus. Messi gibi değil yani. Kimisi bu durumu parayı çok seviyor şeklinde yorumluyor. Kimisi ise yeni savaşlara girmekten çekinmiyor diyor. Karar burada sizin. Gelelim saha içine. Şimdi aralarında iki yaş olduğunu bir hemen en başında hatırlatalım. Ronaldo seksen beşli, Messi seksen yedili. Bu yüzden de Cristiano Messi'ye göre yüz yirmi maç daha fazla oynamış durumda. Buna rağmen Messi altı yüz altmış üç, Ronaldo altı yüz altmış sekiz tane gol atmış. Yani yüz yirmi maç daha fazla oynamasına rağmen Cristiano Ronaldo Messi'den sadece beş gol daha fazla atmış vaziyette. Asist kısmında ise Messi bayağı bir önde.
Leo'nun kariyerinde tam iki yüz doksan bir asisti var. Cristiano'nun ise iki yüz yirmi yedi. Tabi bunda oynadıkları mevkinin de etkisi var. Biraz daha bir tanesi forvet arkasında oynuyor, bir tanesi tam forvet oynuyor. O yüzden asist sayılarının farklı olmasını buna bağlayabiliriz. İkisinin aynı anda sahada olduğu maç sayısı ise tam otuz beş. La Liga var, Şampiyonlar Ligi var, Kral Kupası var, var oğlu var. Messi bu maçlarda yirmi bir gol atıp on iki tane asist yapmış. Ronaldo'nun da az buz değil yirmi golü var ama onun asist sayısı çok daha az, sadece bir tane. Şimdi rakamlar Messi'yi gösterdiği için Ronaldo'cular bırak bunları milli takıma gel diyordur büyük bir ihtimalle. E tabi orada Cristiano daha üstün. yüz yetmiş maçta yüz kırk tane gol atmış Portekiz milli takım formasıyla. Messi'nin Arjantin milli takımıyla oynadığı maç sayısı yüz kırk iki, attığı gol ise yetmiş bir. Yani milli takımda Ronaldo Messi'nin neredeyse iki katı daha fazla gol atmış. Hep diyorlar ya Messi'ye Maradona olamadı diye. Hakikaten her şeyi oldu, bir türlü Maradona olamadı. Gelelim fizik kalite mevzusuna. Burada da ciddi bir fark var. Messi kariyeri boyunca tam doksan bir tane maç kaçırmış. Özellikle ilk yıllarda çok fazla sakatlığı vardı. Guardiola ile beraber bu sakatlık problemini çözdü ama genel anlamda yüze yakın maç kaçırmış vaziyette. Ronaldo'nun kaçırdığı maç sayısı ise elli dokuz. Robot gibi diyorlar ya Portekiz diye. Hakikaten bu benzetmenin hakkını vermiş. Ha burada Messi'ye de şu haksızlığı yapmamak lazım. Oyun biçimi açısından çalıma gitmesi, driplingi, hızlı hareket etmesi, top sürmesi Leo'nun oyunu biraz daha sakatlanmaya müsait. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Gelelim saha dışına. Bir kere Ronaldo tam anlamıyla bir sosyal medya canavarı. Instagram, Twitter her yerde çok aktif. Birinde doksan bir milyon, diğerinde iki yüz yetmiş bir milyon takipçisi var. Leo Messi'nin Instagram'daki takipçisi ise yüz doksan iki milyon. Yani arada neredeyse seksen milyon takipçi sayısı farkı var. Messi'nin Twitter'ı ise bulunmuyor. Burada asıl ilginç olansa paylaşım sayıları. Leo Instagram'da altı yüz doksan bir tane paylaşım yapmış. Ronaldo ise tam üç bin tane. Yani neredeyse beş katı. E Ronaldo'ya boşu boşuna sosyal medya canavarı demedik. Gelelim sosyal yaşama. İkisinin de böyle çapkınlık falan mevzuları yok. İkisi de aile babası. Eşleri var, çocukları var, gayet mutlular. Messi Barcelona'da deniz manzaralı çok acayip bir malikanede yaşıyor. Burası özel bir bölge. Uçuşa kapalı ve Messi'nin evinin bulunduğu bölgeye kolay kolay kimse giremiyor. Ronaldo hem Madrid'de hem de Torino'da biraz da coğrafi nedenlerden dolayı çok fazla denizi görememiş ama o da tabii ki çok acayip bir malikanede yaşıyor. Messi'nin evinde kocaman bir futbol sahası var. Ronaldo ise işi eve götürmeyi pek sevmiyor. Messi'nin hobileri biraz sıradan. Leo forma toplamayı seviyor. Hem rakiplerden hem de arkadaşlarından aldığı binlerce forması var. O sağlam bir forma koleksiyoncusu. Ronaldo'nun merakı ise çok daha pahalı. Cristiano iyi bir araba koleksiyoncusu. Özel yapım Bugatti'ler, Ferrari'ler, çok acayip bir garaja sahip. Elbette Messi'nin de Maserati'si var, Pagani'si var ama öyle Cristiano gibi koleksiyon falan yapmıyor. Aslında pahalı zevkler konusunda Ronaldo Messi'nin bayağı bir önünde diyebiliriz. Mesela uçağı var Cristiano'nun. Astra Galaxy olarak adlandırılan G iki yüzü iki bin on beş yılında yirmi milyon sterline satın aldı Cristiano. Bu özel jet sayesinde İtalya'dan diğer Avrupa başkentlerine bir saatte ulaşabiliyor. Aslında Messi'nin de seyahatler için kullandığı özel bir jeti var. Üstelik Cristiano'nunkinden çok daha lüks bir jet. Üstelik uçağın merdivenlerine çocukların adını falan yazdırmış. Çok havalı yani. Ama semt bizim ev kira hesabı, bu jet kiralık. Yani Ronaldo gibi öyle yirmi milyon sterlin falan bayılmamış Messi. İşin garibi benzer bir durum teknelerde de var. iki bin on dokuz yılında Cristiano Ronaldo beş buçuk milyon sterline çok acayip bir tekne aldı. Böyle özel tersanede üretilmiş beş tane salonu, altı tane banyosu, çok özel bölümleri olan acayip bir alet. Aslında Messi de yaz tatillerini teknede geçiriyor ama Arjantinli o tekneyi kiralamayı tercih ediyor. Bu harcama ve lüks durumundan da anlaşılacağı üzere Ronaldo Messi'den daha zengin. Bunda tabii ki farklı kulüplerde oynayıp çok büyük transfer paraları almasının da etkisi var. Ronaldo'nun kişisel servetinin bir milyar dolar civarı olduğu söyleniyor. Messi'nin servetinin ise sekiz yüz milyon dolar civarı olduğu iddia ediliyor. Gelelim yatırım kısmına. İkisi de ilginç bir şekilde otel işine girmiş vaziyette. Messi'nin Barcelona, Ibiza ve kayak merkezi Baquera'da olmak üzere üç tane büyük oteli var. Ronaldo ise turizm konusunda işleri çok daha büyütmüş vaziyette. Portekiz'de kendine ait çok sayıda turistik oteli bulunuyor. Ünlü menajer Mendes'le yedi yıldızlı büyük bir otele de ortaklığı bulunuyor Cristiano'nun. Doğduğu şehir Madeira'dan Lizbon'a kadar çok ciddi şekilde bir oteller zincirine sahip Ronaldo. Devamlı paradan bahsediyoruz. Diyeceksiniz ki bu adamlar hiç mi bu parayı başkasına harcamıyor, hiç mi yardım etmiyorlar, bu kadar mı hayırsızlar? Hayır, öyle değiller. Haksızlık etmeyelim. İkisi de bayağı bir yardımsever. Messi'nin kendi adına kurduğu çok önemli bir vakfı var. Burada elbette annesi Maria'nın da çok ciddi payı olduğunu söyleyelim. Messi milyoner olduğunda annesi onu bir kenara çekip senin bir dakikada kazandığın parayı babanla biz bir ay çalışıp kazanamıyorduk. Ne olur geçmişini unutma diye tembih ediyor. Bu konuşma Messi için adeta bir ilham kaynağı oluyor. Kurduğu vakıf sayesinde ülkesindeki kimsesiz çocuklara, kanser hastalarına, huzur evlerine çok büyük yardımlarda bulunuyor. Kendi vakfı haricinde yıllık bir milyon dolar da bağış yapıyor Messi. İspanya'da evsizlere ücretsiz yemek dağıtan bir lokantası bile var. Ronaldo'nun yardımseverliği Messi'ninkinden biraz daha meşhur. Çünkü Ronaldo sadece yaşadığı yere, kendi ülkesine değil, biraz daha uluslararası çapta yardımlar yapıyor. Üstelik Cristiano sosyal meselelerde hem daha cesur hem daha agresif. Mesela iki bin on dört yılında abluka altındaki Filistin'e üstelik Ramazan ayında tam bir buçuk milyon dolarlık erzak yardımı yapıyor. Mesela iki bin on altı yılında Suriye'deki iç savaşta mağdur olan çocuklar için video çekip Çocukları Kurtarın Vakfı'na iki milyon dolarlık bağış yapıyor. O yüzden Ronaldo Orta Doğu halklarının adeta kahramanı durumunda. Yani nasıl Leo Messi Ronaldo'ya göre daha mütevazi bir hayat sürdürüyor diyebiliyorsak yardım konusunda da Cristiano Messi'nin biraz daha önünde diyebiliriz. Videonun başında futbolla ilgilenen herkesin bu soruyla muhatap olduğunu ifade etmiştik. O yüzden futbol dünyasında da bu soruya cevap vermeyen yok gibi. Jürgen Klopp Messi demiş mesela. Neymar da Messi'ci. Fenomen Ronaldo da tercihini Messi'den yana kullanmış. Cristiano diyenler ise genelde onunla birlikte oynayan takım arkadaşları. Casillas kesinlikle Ronaldo diyor. Gareth Bale de tercihini Ronaldo olarak kullanmış. Tabi tartışma bu kadar büyük olunca bilim adamları da olaya el atmaktan geri kalmamışlar. İki yıl önce Belçika'da bulunan Leuven Üniversitesi ve Hollandalı spor istatistik şirketi SciSports ortaklaşa acayip bir araştırmaya imza atmışlar. Özel bir yazılımla iki oyuncunun şut, pas, top kapma, dribling gibi özellikleri ve bu aksiyonların skora katkısını inceleyen bilim adamları Messi'nin Ronaldo'dan daha iyi olduğu sonucuna varmışlar. Aslına bakarsanız sosyal olma, hayatı yaşama, hobiler, yardımlaşma vesaire konularında Ronaldo Messi'nin önünde gözüküyor. Ama biz kendimize böyle arkadaş falan aramadığımıza göre elbette sahaya bakacağız. E sahada bayağı bir Messi'nin üstünlüğü var. Şimdi belki diyeceksiniz ki biri İngiltere'de, İspanya'da, İtalya'da savaştı. Bir tanesi evinden dahi dışarı çıkamadı. E haklısınız, ona diyecek bir şey yok. Ama yine de Messi bana göre yeteneğinin doğuştan olması, Allah vergisi olması nedeniyle Ronaldo'ya göre daha özel bir oyuncu. Tabi diğer tarafta da çalışarak nerelere gelinebileceğini gösteren çok acayip bir adam var. Ben Messi diyorum. Siz ne diyorsunuz? Hemen alta yorumlarınızı yazın. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yanımızda Fransa teknik direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.